Ebu Müslim bir toplulukta konuşulanları dinler. Hemen hepsi de hanımından şikayette bulunmaktadırlar. Ancak Ebu Müslim'de şikayet filan yoktur. Derler ki, veli gibi bir hanıma düştün de sesin sedan çıkmıyor, değil mi? Omuzlarını silkerek cevap verir. Bizimki veli filan değil, kelimenin tam manasıyla delidir deli. Öyleyse derler, nasıl geçiniyorsun böyle deli biriyle? Cevap verir. Ben usulünü biliyorum da öyle geçiniyorum. Kavga gürültümüz o yüzden olmuyor. Büsbütün meraka düşerler. Deli gibi biriyle kavgasız gürültüsüz geçinmenin usulü nedir ki? Diye sormaktan kendilerini alamazlar. Şöyle izah eder Ebu Müslim geçinmenin sırrını. Der ki, Allahü Azimüşşan Adem aleyhisselamı topraktan yarattığında bedenine önce aklı koydu. Akıllı bir adam oldu. Sonra öfkeyi yarattı. Ona da Adem'in bedenine girmesini emretti. Öfke, ben dedi, Adem'in bedenine giremem çünkü orada akıl vardır. Akılla ikimiz bir yerde asla duramayız. Rabbimiz buyurdu. Ey öfke! Sen Adem'in bedenine girmeye çalış, oraya yönel. Akıl senin geldiğini görünce hemen çıkıp gider, kendi yerini sana bırakır. Böylece sen de Adem'in bedeninde hükmünü icra eder, onu deli yaparsın. Ebu Müslim burada der ki, işte biz hanımla bu konuda anlaştık. Dedik ki, madem ki insana öfke gelince akıl gidiyor, insan delinin teki haline geliyor. Öyleyse evde kim öfkelenirse o an sanki o delidir. Deliye karşı ise bir veli lazımdır. Ben öfkelenirsem hemen farkına varacaksın. Sabır gösterip ters cevap vermeyeceksin. Çünkü ben o an deli sayıldığımdan deli adamdan her şey beklenir diyerek veli rolüne gireceksin. Aklım gelinceye kadar bir deliye bir veli rolü oynayacaksın. Ebu Müslim burada şunu da ilave eder. Tabii der. Bu sabır benim için de geçerli bir görevdir. Bazen hanım öfkelenir, bu defa o deli durumuna girer, bana veli rolü düşer. Ben bir veli gibi sabır gösterir, karşılık vermemeye çalışırım. Aklı gelip de akıllı insana muhatap olduğumu anlayıncaya kadar bu sabır devam eder. Ebu Müslim bundan sonrasını şöyle tamamlar. İşte der, ey dostlar, benim hanımdan şikayetçi olmayışımın sebebi budur. Gül gibi geçinip gitmemizin sırrı da buradadır.
Tavsiye ederim. Siz de bir deliye bir veli rolü oynayın, öfkelenince karşı taraf veli rolüne girsin, sabır ve tahammülü esas alsın, göreceksiniz ki tartışma kısa zamanda son bulacak, taraflar birbirlerine karşı sevgiyle dolacak. Çünkü öfkeli taraf kendisine karşılık verilmeyişinin takdirini, minnettarlığını duyacak. Bu da mutluluk vesilesi olacak. Sakın bir deliye bir veli rolü basit bir şey deyip de geçmeyin. Sadece bir deneyin yeter. İşte size güzel geçinmenin sırrı.